Dikili Konuşuyor YouTube kanalından merhaba. Sevgili dostlar, bugün Dikili Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Kültür, Demokrasi, Emek Festivali'nin ikinci günü 31 Ağustos günü. Bugün saat 19.20'de Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan ve Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Mahir Polat İzmir Milletvekili, Profesör Doktor Ersin Davutoğlu Şenol, Profesör Doktor Barış Övgün katılımıyla Türkiye'de normalleşme mümkün mü, normalleşebilir miyiz konulu panel düzenlendi. Daha sonra Nebil Özgentürk'ün, gazeteci yazar Nebil Özgentürk'ün hazırlamış olduğu Cumhuriyete Giden Yol adlı belgesel izlendi. Ardından Süt Kardeşler'in tiyatro gösterileri ikinci gün sona erdi. Ancak bu arada bugün 31 Ağustos Çarşamba günü balık av yasağının sona erdiği gün ve bütün balıkçı tekneleri bira bismillah diyerek denize açıldılar. Kendilerine bol bereketli para kazanmalarını diliyoruz. Ve bugün Süt Kardeşler'in tiyatro gösterileri ikinci gün sona erdi.
Özlemini duyduğumuz Türkiye nasıl olacak, nasıl normalleşeceğiz onu konuşacaklar. Birazdan sahneye alacağım onları da. Bugün sahnemiz oldukça kalabalık görüyorsunuz. Pek yer yok çünkü gerçekten bir festivalde olması gereken her şey var. 36. Dikili Kültür, Demokrasi ve Emek Festivali'nde bir festival.
Sevgili Dikililer, öncelikle Dikili'de festivalde olmak, sizlerle birlikte olmak benim için çok önemli, çok anlamlı. Öncelikle Sayın Başkanıma ve ekibine böyle güzel festivaller hazırladığı için sonsuz teşekkür ediyorum.
Geldiniz. Gerçekten inanılmaz güzel bir atmosfer. Başımdaki türlü dertlere rağmen kendimi çok iyi hissediyorum. Ben toplumun adaletiyle iyileşiyorum, onu söyleyeyim. Toplumun adaleti şu anda benim için hakikat. Çünkü adaletin işlemediği günlerdeyiz maalesef. Her Türk aydını gibi, her Türk aydınının görev üstlenmişi gibi bazı bedeller ödeniyor. Ama isterseniz şöyle yapalım. Sağlık çok kötü bir durumdayken pandemiyle sarsıldık. Onu öncelikle söyleyeyim. Sağlık görünen yüzüyle aslında kapısından girdiğiniz hastanelerde elinizde bir kimlik kartıyla size bir reçetenin yazıldığı kurum ve kuruluşlardı. Ama aslında bütün olup biten hem biz sağlıkçıları hem de oraya başvuran ve çare arayan insanları hastalandırıyordu aslında.
Birilerinin sınav sorularını çalıp birilerini devlete yerleştirdiğini gördü ve bu ülkeye olan umutlarını kaybettiler.
Biz
Yine hekimler Yine hekimler bu ülkeye duydukları umutlarını şiddetle, hekime, sağlıkçıya şiddetle kaybetti ve bu ülkeden göçmeye başladılar. Bunun karşısında direnen hocalarımızı takdir ve sevgiyle karşılıyorum. Değerli Barış Hocam, biz bir hükümet sistemiyle yönetiliyoruz. Türkiye'de keşke ileri demokrasi içinde yaşayan ülkelerin sistemini kopyalayabilseydik. Başka şeyleri kopyalamaktansa ucube bir hükümet sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Aslında bugün yaşadığımız tüm sorunların altında tek adam rejimi yatıyor.
İsim vermeden söyleyeceğim. 4 yıl üst üste kaymakamlık sınavını dereceye girerek kazandı. Yani ilk 3'te veya ilk 5'te oldu. Sürekli mülakattan eleniyor. Sürekli mülakattan eleniyor. Şimdi bir geldi odama, dedi ki yani hocam ne yapacağım? Bana akıl ver. Ben gideceğim. Ben bu ülkeyi terk edeceğim. Ben artık sınav kazanıyorum, çalışıyorum, başarılı oluyorum ama alınamıyorum. İşte Türkiye'nin en önemli sorunlarından bu. Adam kayırma, torpil, liyakatsizlik. İş böyle olunca maalesef her noktada direkt sorunlarla karşılaşıyoruz ve bu sorunlar bizim karşımıza niteliksiz kamu gücü, yargı, bürokrasi, sivil, yerel yönetimler, merkezi yönetimlerde de karşımıza çıkınca ortada maalesef ucube, ne olduğu belli olmayan bir sistem, bir model çıkartıyor.
Konuşurken önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden başlayacağız. Bir dostum Cumhuriyet Halk Partileri ikiye ayırıyor. AKP'lilerle kavga edenler, kendileriyle kavga edenler. Ben de CHP'lileri ikiye ayırırım. Bir partiyi sırtında taşıyanlar, bir de partinin sırtında taşıdığı CHP'liler. Bugün burada AKP'lilerle kavga eden, partiyi sırtında taşıyan, hiçbir şey beklemeyen dostlarıma hitap edeceğim.
Seviyesine inmeye
Çalışıyorum, inemiyorum. Nasıl bir iş bu? İniyoruz halkın seviyesine. Sosyal demokratlar, bu ülkeyi sevenler, devrimciler halkın seviyesine inmeyi tartışmazlar. Halkın seviyesine çıkmayı tartışırlar değerli dostlarım. Tablo bu kadar farklıdır. Türkiye bir yol ayrımında, lafı evirip çevirmeye gerek yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olmanın ötesinde Mustafa Kemal'in milletvekilleriyiz parlamentoda. Bu gidişatı değiştirmek zorundayız. Eğer bu gidişatı değiştiremezsek değerli dostlarım, kral çıplaktır, hedef olarak koydukları 100. yıl Cumhuriyeti tarihe gömme hedefidir. Lafı evirip bir karşı devrim tehlikesi yaşıyoruz.
Çevirmeye gerek yok.
Bakın ortadan konuşuyorum. Mustafa Kemal'e bir Fransız gazeteci soruyor ki paşam diyor, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdun. Niye Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurdun diyor. Soru çok net. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal neden Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurdun diyor. Mustafa Kemal Fransız gazeteciye diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi devrimin siyasal örgütüdür diyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bir karşı devrim tehlikesi vardır ve CHP şu anda devrimin siyasal örgütüdür. Tablo bundan ibarettir. Cumhuriyet Halk Partisi devrimin siyasal örgütüdür.
Bunu biliyoruz. Bakın 2011'de parlamentoya geldik. 24. dönemde 4 yıl görev yaptık. O zaman bu parlamento Mustafa Kemal'in parlamentosuydu. Şu andaki Türkiye Büyük Millet Meclisi majestelerli meclistir değerli arkadaşlar.
Kalkalım.
Majestelerli meclis.
Yeter ki biz, bizden önceki nesiller gibi Cumhuriyet'in yarattığı aydınlanma devrimini boşa, boşa geçirmeden karşı devrime karşı ayağı yere basan ve Türkiye'de herkesle kucaklaşan bir medeniyet kuralım. Bize güvenin, biz size inanıyoruz. Hep birlikte Türkiye'yi normale, daha iyi normale taşıyacağımızı biliyoruz. Kapatmak üzere Uğur Başkanıma veriyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir söyleşi oldu herhalde. Martin Luther King diyor ki, ben kötülerin zulmünden değil, iyilerin sessizliğinden korkarım diyor. Müthiş bir laf. Ben de diyorum ki Martin Luther King'e bir nispet yapalım. Hep beraber ayağa kalkalım, biz de dahil olmak üzere. Bu toprakların yetiştirdiği en büyük devrimci Mustafa Kemal'e ayakta alkışlayalım. Böyle kapat.
Şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında, birdenbire 5 adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Mezunuyuz. Ama hayallerimiz vardı. Kaderimizi avuçlarımızda tuttuğumuza dair inançlarımız vardı. Her attığımız adımın insanlığın geleceğine bir tuğla eklediğini biliyorduk. Hem ben hem biz olmanın, yani bir ulus yaratmanın tadını çıkarıyorduk. Evet, o günler. Cumhuriyetin bir rüzgarla yol almaya başladığı günler.
Ve 30 Ağustos 1922 Dumlupınar Meydan Savaşı başlamıştı. Tarihteki diğer adıyla Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Gazi Mustafa Kemal Ankara Muharebesi'nde Kırmızı Türk Muhtarlığı'nın sahipleri Cumhuriyet Savaşı'nda Ankara Muharebesi'nde Ankara Savaşı'nın Cumhuriyet Askerleri boyunca 1871 Ve 29 Ekim 1923'te Kurtarıcı Silah Yollarından
Yüzünde ferah bir gülümseyişle döner ya baba. Elinde yemiş dolu bir sepet ve serinlesin diye su, pencere önüne konmuş toprak testi gibi, ter damlalarıyla alnında barış budur işte. Evrenin yüzündeki yara izleri kapandığı zaman, ağaçlar dikildiğinde top mermilerin açtığı çukurlara, yangının eritip tükettiği yüreklerde ilk tomurcukları belirlediği zaman umudun, ölüler rahatça uyuyabildiklerinde kaygı duymaksızın, boşa akmadığını bilerek kanlarının barış budur işte. Bir tas sıcak süttür barış ve uyanan bir çocuğun gözlerinin önüne tutulan kitaptır. Başaklar uzanıp ışık ışık diye fısıldanırken birbirlerine, ışık taşarken ufkun yalağından barış budur işte. Kitaplık yapıldığı zaman hapishaneler, kitaplık yapıldığı zaman hapishaneler, geceleyin kapı kapı dolaştığı zaman bir türkü ve dolunay taptaze yüzünü gösterdiği zaman bir bulutun arkasından, cumartesi akşamı berberden pırıl pırıl çıkan bir işçi gördüğünüz zaman barış budur işte. Barış sımsıkı kenetlenmiş elleridir insanların. Sıcacık bir ekmektir o. Masası üstünde dünyanın. Barış bir annenin gülümseyişinden başka bir şey değildir. Barış budur işte.
Ve toprakta derin izler açan sabahların tek bir sözlüktür yazdıkları barış. Ve bir tren ilerler geleceğe doğru. Kayalar benim dizelerimin rayları üzerinden. Buğdayla ve güllerle yüklü bir tren, bu tren barıştır işte. Kardeşler barış içinde ancak derin derin soluk alır verir. Tüm evren taşıyarak tüm düşlerini, kardeşler uzatın ellerinizi, barış budur işte. Evet ya.
Oh, Pakizeciğim, yengeciğim.
Hayatım hoş geldin. Gel şöyle otur.
Yok gel böyle otur Lami'ciğim.
Oraya.
Hayır Lamicim, buraya oturacaksın.
Hayır efendim, buraya oturacaksın.
Ben sana buraya oturacak diyorum.
Ben de sana buraya oturacaksın.
Bak beni sinirlendirme.
Ses! Attırmayın tepeme. Buraya oturacağım. Hayırdır?
Hayatım seni bu sene yapılacak olan yaz balosu için çağırdım.
Ha.
Sen şimdi o yetenekli ellerinle güzel bir elbise döktürürsün artık.
Ay lafı mı olur Pakizeciğim? O gece zaten herkesi ben dikiyorum. Belgin, Doruk Şekerim, Zeki.
Belgin, Zeki,
Ay Müren ayol. Ah şuraya yazıyorum Pakize. 1960 yılı modada benim yılım olacak şekerim.
Hiç şüphem yok hayatım. Ben şimdi senden şöyle derin dekolte, degaje yaka bir elbise istiyorum. Merlin'in son filminde giydiği gibi bir şey.
Merlin, Monroe.
Monroe. Evet hayatım, bazıları sıcak sever filminde giydiği gibi bir şey istiyorum.
Ben o filmi seyrettim Pakize. Şahane bir kadın o.
Bu arada bana sakın Şemsi deme.
Ay.
Ayol senin burada ne işin var Şemsi abi?
Bak hala Şemsi diyor. Geç otur anlatacağım.
Ha, anlat anlat, yalanı seversin.
Lamin, biliyorsun ben Aytaç Karakol gemisindenim.
Ha. Evet.
Bizim gemide her şeyi zor anlayan Karadeniz'de aşçıbaşı Yaşar isimli bir er var.
Ha.
Bu çocuk okuma yazma bilmiyor. Buna bir takım mektuplar geliyor. Bu mektupları ben okuyorum, ben cevaplıyorum. Bu mektuplar da bir kadından geliyormuş. Bu kadın bizim Yaşar'ın süt kardeşi oluyormuş. Lamin, bir gün gelen mektupların arasında Yaşar'ın süt kardeşinin resmini gördüm. Kadın bir içim su. O gün de bizim izinler çıkmaz mı? Bak şimdi. Ben çıkardım kendi izin kağıdımı Yaşar'a verdim. Yaşar'ın izin kağıdını ben aldım. O oldu elektrikçi Şemsi Nurioğlu. Ben oldum aşçıbaşı Yaşar. Anlayacağım ben buraya Yaşar'ın süt kardeşini görmeye geldim anladın mı?
Üstüme başıma karışamazsın. Üstünde vazife olmak konularda hiç karışamazsın. Benim üstüme gelme. Benim üstüme gelme. Senin üstüne üstüne gelir, üstünü başını parçalar, başını koparırım. Hah! Degajı olacak hayatım, unutma.
Ne gülüyorsun öyle ağaç kakan gibi? <laughs>
Hayırdır Necdet? Yine ne yaptın da bu kadını delirttin ha? Hangi yanlış göle taş attın da bulandırdın suyu, anlat bakalım.
Lamicim sana anlatırım ama sen dedikoducu herifin tekisin, gider bütün İstanbul'u anlatırsın.
Kim? Ben.
Su mü?
Erkek sözü. Gel.
Şimdi Lamicim geçenlerde bizim komutanı motorla Heybeliada'ya bıraktım. Dönüşte baktım hava güzel, şöyle bir tur atayım dedim. Bir de ne göreyim? Tam karşımda başka bir yelkenli. Yelkenlinin içinde sarışın, bikinili, fıstık gibi bir hatun. Ben kadını daha yakından göreyim diye yelkenliye çarpmaz mıyım? Kadın denize düştü tabii. Ben de denize atladım, kadını kurtardım. Kadın da öyle teşekkür babında beni evine davet etti.
Sen de gel sırtıma iki kese at. Enişte. <laughs>
Bana bak hayatım, bu herif fazla olmaya başladı ha.
Ne var yani sırtını keselesen?
Yahu ben hamam tellahı mıyım?
E benimkini keseliyorsun.
Ama sen benim karımsın.
O da benim süt kardeşim.
Keselemeyeceğim.
Keseleyeceksin.
Keselemeyeceğim.
Keseleyeceksin.
Keselemeyeceğim.
Keseleyeceksin.
Hanımefendi, Cavidan Hanım geldiler, alayım mı içeri?
Hangi Cavidan?
Ay ne bileyim ben hangi Cavidan? Gagamoz bir kadın, liseden arkadaşımızmış.
Ay Cavidan. Ay münasebetsiz Muzaffer. En uygunsuz zamanlarda gelir. Neyse al içeri kızım.
Ay sizin de geleniniz gideniniz bitmiyor ki. Ev ev değil, han kapısı. Buyurun.
Ayol buradan mı geçiliyor canım? Ay birinize yolu göstermediniz ki şekerim. Kendi yolumu kendim buluyorum. <laughs> Ay kız Pakize. Canım arkadaşım benim, ne çok özledim. Muah, muah. Ay şekerim inan bak. Kız sen de kimsin? Çekil bakayım şöyle kenara. Terbiyesiz kadın. Şekerim.
Hoş geldin. Hayatım.
Ay Pakize. Bu ne güzellik ayol. Hala eskisi kadar genç ve güzelsin.
Çok teşekkür.